Arkadaşlar merhabalar. Elazığ tablo çalışmalarım bitti. Burada görebildiğim safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Daha çok bülten olarak çıkartıyorum ki yaptığım çalışmaları sizlere aktararak kendi fikirlerinizi bilgi sahibi olarak fikir oluşturmanızı sağlıyorum. Elazığ, Şanlıurfa bu bölge, bu bölgelerde her ne kadar şartlara uyan atları ben tespit edip size aktarsam da olmazlar olduğu yerler. Yani buralara tahmin vermek, yorum yapmak da inanın zor. Ki birçok yorumcu arkadaşım Elazığ'a, Şanlıurfa, Diyarbakır yarışlarına yorum vermekten kaçınırlar. Haklı olarak. Çünkü bir iki yarışını bulabilirsiniz, tespit edebilirsiniz ama öyle atlar geliyor ki onları bulmak, söylemek inanın çok zor. O yüzden gene her zaman tekrarımı yapayım, bütçenizi aşmayın. Keyiflik yapın, denk gelirse gelir, gelmezse de canları sağ olsun deriz. Atlara yem parasını vermiş oluruz. Birinci koşu Maiden, dört ve altı nolu safkanlar, yeni koşan safkanlar. Bunlardan biri iyi koşabilir, tespitim bu sadece. Ferit ve e, Galip, ama Galip Kılıç bindiği safkanlar. Çok da fazla bilgim yok. Biri Karakeçi Ekürüsü'nün safkanı, diğerinde de Scarface Origin var. Ferit tercihlemiş. Diğerleri meydan atları, görünen o. Dönecekler daha, çık çıkma ihtimalleri biraz daha geç. İkinci koşu handikap on altı, handikap üç, mesafe orta mesafedir. Kilo veren safkanlardan başarılı yarışları olan Özgalip'in başına bir iş gelmez ise kazanması gerekir. A G F çıkar mı bilmiyorum ama direkt net çıkan tek olması gereken safkandır. Altılı içerisinde olsa hiç e, düşünmeden tek öneririm bu safkanı. Tabii başına bir iş gelmezse yani, bir de o direkt söylerim. beş yedi arkadaşlar. Bu üç eksik koşar ise yerine geçecek safkanlar olarak gördüm. Sürpriz çıkar mı diye sorarsanız da aşağıdan ara veren safkanlar var. Son yarışları başarılı sekiz, on bir gibi. Her ne kadar on birin kalite puanı düşse de sekiz Gündüz Kral nasıl döneceğini tam kestiremiyorum. Ama bu hafif kilolarının avantajlarını kullanmaya çalışırlar. on Albuzat grupta kalite handikap puanıyla. dokuz Dişi Safkan Toşur, grubun kaliteli atları bunlar. Hani Özgalip koşmaz ise ortalık karışabilir. Bunu göstermiş olayım. Ve yukarıdaki atlar bir ve iki nolu safkanlar.
Bunlar da ikincilikte kalırlar genellikle. Aşağıdan bir at birinci olur. Bunlar ikincilikte kalırlar. Ki Hetbe bu kilosuna rağmen Ferit'le bakın grubun en kaliteli at, atı olmasıyla plase oynayacak arkadaşlara öneririm. E, yani ikincilikte kalma ihtimali yüksek safkandır. Mesela üç bir dokuz ya da dokuz bir üç, on bir üç gibi mesela böyle bir sonuçlar çıkar. Üçüncü koşu altılı başlangıcı şartlı üç dişi yarışı. Zor bir yarış geldi burası bana. Mesafe kısa, Arap yarışı. Atların durumları iyi değil. Handikap puanları iyi değil. Yani e, maiden ve maiden altı atlar. üç tane safkan maiden'dan çıkmış. Genellikle maiden'dan çıkan safkanlar kazanmaya devam ederler. Diğerleri maiden atları oldukları için maiden döngülerini tamamlamak istiyorlar. Önlerinde onlarca daha maiden var. Hazır iyi durumda değillerse ilgilileri çıkartmıyor. Şartlı üç maiden dahi olsa fark etmiyor. Şartlı üçte de çıkmış atlar şanslı durumda koşuyorlar. beş üç üç beş bunlardan biri kazanabilir. Grupta iyi durumdalar görebildiğim kadarıyla. Maiden atı ama orijini güzel olan, grubun en kaliteli atı çıkan Maiden Altınolu Tatvan incisi kazanabilir. Bu da o yüzden itiraz etmedim. Öneririm. Rakip olarak öneririm. Bir apranti indirimli kilo düşmüşler gereksiz yere. Devam edebilir bir. Ve diğer atlar arkadaşlar iki, dört, on iki, sekiz, on bir saydığım atlar gene maiden atları. Varsa tuttuğunuzu ekleyin derim. Bu dişi yarışının sürprize açık zor yarışında. Normali bu çıkan grup bir de iyi bir at dediğim altı görebildiğim kadarıyla. Ve artık bundan sonrası sürpriz bana göre. Dördüncü koşu gene şartlı üç dişi bakın. Bunlar hep e, sıkıntılı yarışlar. Şartlı üç dişi, yukarıdaki dişi. Burada mesela handikap sıfır puan, yedi handikaplı atlar var. on yedi handikap. Bunlar dahi yarış kazanabiliyorlar. Şartlı üç olduğu için. Torok mesela, yani bu orijinler baktığımız zaman Mendip, bunları ben size öneremem. Handikap puanları yok. Nasıl koşacaklarını kestiremiyorum. Ancak bu yarış şartı bunlara da müsaade ediyor kazanmasını. O yüzden zor derim. Geldiği zaman yani dünyanın ganyanı geliyor burada. Koşar durumda olan, iyi durumda olan iki tane safkan var. Birisi iki Tombik Deniz son yarışını kazanmış. Apranti indirimli. Diğeri de on iki nolu safkan. Maiden değilse son yarışında bir ikinciliği var. Kalite handikap puanıyla iyi durumda. Son yarışları iyi olan iki safkan. Eğer bu safkanlar gelmez ise ortalık karışır benden demesi. Zor bir yarış yani. Bakın sıfır puanlara kadar indiğim için Zor diyebiliyorum. altı, on bir, sekiz, üç, on ve diğer atlar, hani tuttunuz tutmadınız, yeriniz var ise işaretlemenizde fayda var. Böyle bir yarış. iki, on ikinin dışına çıkarsa işimiz zor. Azat'la da geçilmiyor. Keşke geçilebilse öyle yarışlar. Beşinci koşu kısa vade yedi. Arka arkaya altılının ilk üç ayağı böyle saçma sapan bir atın gelme olanağı olan yarışlar. Ters köşe olabileceğimiz şartlar ve yarış türleri. Kısa vade yedi de böyledir. Sürpriz biter. Favorilerin eksik koştuğu yarış şartıdır. Dikkat edin derim. Aşağıda atımız kalmadı. on dört Poyraz Yeli. Bu yarış şartına uyan Kaysbert kazanmasını beklediğim bir safkan. Son yarışını kazanmış. Tekrarlayabilir grubun kalite handikap puanıyla ve kilosuyla ve jokeyiyle en uygun safkanı ki Kaysbert. Zaten Kaysbert olması başlı başına yarışta favori çıkar. Herhangi bir gruba girsinler Kaysbertler, Maiden dahi koşsalar tehlikelilerdir her zaman için. on dört o yüzden çok şanslı koşar durumda, kazanabilir, tek olabilir bu zor koşuda. Yani çok emin değilim, onu da söyleyeyim. Ama şarta uyan bir safkan. yedi, on iki, iki, dört. Bunlardan dört yağmur gözlü. İhmal etmeyin dedim. Tek kullanıyorsanız kalite handikap puanıyla iyi bir yarış çıkartmasını beklediğim safkan. on dördün rakipleri olurlar. dört, iki, yedi, on iki. Ve diğer atlar ekürler dahil artık kilo almış olan bir Seyrantepe beş, dokuz yaşına rağmen altı bu başarılı yarışlar olan bir safkan. Buğrahan, bu diyorum. on beş dişi olmasına rağmen Rojat kızı. Gene ekürlerden dokuz oğlum Karya. Şenalp'e göre daha şanslı bence. Şanslı olacak diğer safkanlar olarak gördüm arkadaşlar. Bu yarış şartı böyledir. Yani önceliği bu atları vermeniz, vermenizde önem var. Altıncı koşu Maiden iki tane safkan yedi ve dört. yedi kalite puanıyla dört de erkek safkan olmasıyla rakipler birbirlerine, birisinin kazanması normal sonuç olur. Hani kim Maiden'dan çıkmak ister, kim kazanacak orasını kestiremiyorum ama birinin kazanması normal. Eğer bu iki safkan da kayba koşar, ikinciliğe koşar ise yerine at yok. Yani sekiz at var, dokuzuncu at gelir. Böyle bir durum var burada. Maiden yani. Bu iki safkandan biri tek olabilir. Hani tercih sebebi yapabilirsiniz. Ben e, bu olur diyemedim. Orada artık hissi davranacaksınız. Tek kullanacaksanız burada birini tek olarak kullanabilirsiniz. yüzde elli yüzde elli benim gördüğüm bu.
Bazen ben yapıyorum öyle. Kaldığım, ikilide, ikili, ikilemde kaldığım zaman yazı tura atıyorum. E ne yapayım? Yedinci koşu handikap on altı, handikap üç, mesafe uzun, kilo veren safkanlar. Burada da Altınoğlu Biredeler. Bu atı defa, çok önerdim sizlere Elazığ'da. Bir türlü koşamadı. Kilo handikap düşen bu safkan grupta da kalite handikap puanıyla yukarıdaki kilo alan atlar içerisinde bunları geçme potansiyelini zaten almış durumda. Kilo veren atlar içerisinde en kaliteli atlardan biri olmasıyla çok şanslı koşar durumda, tek olabilir. Altınoğlu safkan yarışın şartına net uyan bir safkandır. Kazanabilir. yedi. O da buna, bu safkana benzer bir safkan Tumbul Şimşek. Ekürlü destekli tabii Feritli. yedi bu atın rakibi olur Tumbul Şimşek. Ve diğer atlar arkadaşlar bu iki safkanın dışına çıkar ise bana göre artık sürpriz olur. Bana göre. İkisinden birini kazanmasını bekliyorum şahsen. on bir Mengü Alp, on Tumbul Kavçınoğlu, sekiz dişi olmasına rağmen Dülocan kalite handikap puanıyla altıya benzer. Ancak dişi olduğu için geri planda ama şansı var. Ve altmış kilolu yukarıda Kaysbert Hacıvat. Bunlardan tercih sebebi yazabilirsiniz. Hepsini yazın diye de söylemiyorum. Ee, bu iki safkanın dışına bana göre sürpriz olur. Çıkarsa çıkarsa bunlardan biriyle çıkarlar. Yukarıda yarış kazanan bir ve dört var. dördün ikincisini önerdim. bir. Hani olmaması gerekir. Buralarda oluyor mu? Oluyor. Dişi safkanlar altmış üç kiloyla yarış kazanıyorlar. Remili kız gibi. Ama olmaması gerekir. Yani şey, yarışın şartına en son uyan safkanlardır. bir ve dört nolu safkanlar. Taşralı mesela iki daha iyidir bir ve dörde göre. En kaliteli atıdır grubun Taşralı ama altmış üç kilo. Yani çok at yazarsanız anca öyle. sekizinci ve son koşu handikap on altı, handikap üç, mesafe bin iki yüz. Bir handikap yarışı bin iki yüz metreye mesafeyi koyarlarsa ortalık karışacak demektir. İçinde üç yaşından altı yaşına kadar safkanlar, sekiz yaşına kadar safkanlar var grubun içerisinde. Erkek var, dişi, dişiler var, aprantiler biniyor, kilo farklılıkları var ama yeterli değil. Mesela üç yaşında dişi elli iki, altı beş yaşında safkanlar altmış bir buçuk altmış üçte koşuyorlar. Eşitlemişler, dengeliler yani.
Zor bir koşu ama bu koşuda takip ettiğimiz üç dört yarıştır ciddi anlamda önerdiğim, tek olabilir dediğim, geçen haftada tek önerdiğim ama bir türlü potayı bulamayan on nolu Demdem hala çok şanslı koşar durumda. Ya ilgililerine de ricam var aslında. Atınız hazır değilse sokmayın be kardeşim yarışlara. Yani girdiği bütün yarışlarda net favori çıkıyor at. Tabi biz de favori. Yarışın şartına uyan safkan çıkıyor. Demdem. Aynı şekilde bakın tekrar çok kazanırdı. Tek olur da. A G F mi görünüyor, ne yapıyorlar bilmiyorum, anlamıyorum da. Kazanmasını beklediğim safkan oluyor haliyle benim. Benim sizlere önereceğim safkan oluyor. on kazanabilir. Son ayak teki beklemek isteyen arkadaşlara. Son üç dört yarıştır bizi çok yanıltan on nolu Demdem. Hala şanslı durumda koşuyor. Öneririm. Tek olarak da öneririm. altı, dört, bir, bir, dört, altı. Bu zor kalabalık yarışta bunlar birbirinin üstüne binerler. Bu mesafede hepsi öne gidecek. Ön plana da çıkartabildiğim, görebildiğim kaliteli atlar. bir, dört, altı. Ve diğer atlar arkadaşlar. Bu atlardan sonra on altı, beş, on bir, sekiz, yedi, dokuz, üç. Yani görebildiğim, daha da bunların dışına da çok kolay çıkarlar çıktıkları zaman e, tercih sebebi olarak yazmanızı öneririm. Hepsini de yazın diye söylemiyorum. E, ancak ön planda tuttuğum, bence olması gereken on nolu safkanın yarışı kazanması, eksik koşar ise bir, dört ve altının devreye girmesi yönünde. Elazığ'da bugün böyleydi. Umarım söylediğimiz atlar, takip ettiğimiz atlar, bir türlü yarış kazandıramadığımız atlar bugün bizi üzmezler, yarışlarını kazanırlar. O zaman da biz mutlu oluruz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.